Gelmiyor.
Kendi bilir.
Ömer Ağa. Yanlış yapmıyoruz ya. Ne kadar inatçıdır bilirsin. Kıza bir zarar gelecek diye korkuyorum.
Geçer. Huriye'yi çok şımarttık Fatma. Ondan böyle bu kız. Ehlileşmesinin zamanıdır artık.
Sen bunları götür.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Buyurun ağalar. Hangi rüzgar attı sizi böyle? Pek bir soluk soluğa kalmışsınız.
Kırağaya bir diyeceğimiz vardır. Emanet bir haber getirdik.
Hayırlı haberdir inşallah. Buyurun geçin. Ben ağama geldiğinizi haber edeyim.
Sağ olasın.
Buyurun. Ağam, Mihraplı köyünden 3 adam geldi. Sana emanet bir haber getirmişler. Desturun varsa alayım içeri.
Al bakalım neymiş dertleri.
Gelin.
Öpeyim ağam.
Tamam, sağ ol. Hoş geldiniz. Buyurun, soluklanın hele. Tahir, ağalara birer ayran döküverin.
Baş üstüne ağam.
Kahya bir haber getirdiğinizi söyledi. Ne oldu ağalar? Kötü bir şey mi var? Deyin hele.
Ağam, üzerimizdeki emanet haberi sana bildirmek bile zulümdür bize. Ama elçilik vazifesi bize yüklendi. Ne çare? Ağam, konu Huriye kızla ilgilidir.
Huriye kız mı? Ne oldu? Bir şey mi oldu Huriye'ye?
Yok ağam, Huriye'ye bir şey olduğu yok. Ama
Lafı gevelemeyin de ne oldu söyleyin.
Osman derler bir herif vardır ağam. İşsiz güçsüz, ne ödüğü belirsiz aylağın tekidir. Uzun zamandır Huriye'nin ardında it gibi dolanır durur. Bunları söylemek çok güç. Değil mi ağalar?
Hı hı. Evet doğru.
O haddini yerini bilmez herif sana meydan okur ağam. Olur olmaz konuşur hakkında.
Ne demişse deyiverin hele.
Osman der ki, kırağa kim oluyor da benim kümesimdeki tavuğa göz koyuyor. İhtiyar başıyla ona talip oluyor. Değil mi ağalar?
Evet.
Bu sözleri böylece söyledi mi?
Evet ağam. Söyledi. Haddini bilsin. Yoksa onun leşini yere sererim bile dedi. Hatta ağza alınmayacak başka kelamlar da etti ama ben onları senin gibi bir ağaya diyemem.
Güvercin uçuverdi.
Sen ne dersin bu işe Kahya? Namusumuza dil uzatıldı.
Ben de şaştım ağam.
Yalnız anlamadığım böyle bir haber yollamaya kim cesaret eder? Hem niye? İnanasım gelmez bir türlü. Soruştursak derim ama bir taraftan da haddini bildirmekte gecikirsek köylünün gözünde küçük düşmekten korkarım. Sen tanır mısın bu Osman'ı Kahya?
Dedikleri oysa sen de gördün ya ağam. Hani köyün girişinde kızın peşinden giderdi.
Osman dedikleri o muydu? Gözüm pek tutmamıştı zaten. O halde yarın gidip görelim. Haddini bildirelim o densizin.
Yerinde olur ağam.
Osman oğlum, bilirsin, seni severim. Sen yiğitsindir, mertsindir, delikanlısındır. Huriye kız aslında senin gibi bir yiğide düşer ama...
Aması ne muhterem mi?
Biz senin haberini ilettik kıraya Osman.
Sözlerimi olduğu gibi mi?
Olduğu gibi. Hatta ağam bu yakışık almaz. Gençler birbirine gönül düşürmüş. Ağalını göster. Girme araya dedik ama... O...
De ne diyeceksen muhterem mi? Nasıl kıvrandığımı görmüyor musun?
Kırağının lafları laf değil Osman. Dünkü çobanla koca ağayı bir mi tutarsınız? Ben onun sülalesini toptan ırgat olarak satın alırım.
Ortalarda dolaşmasın. Huriye'nin adını da ağzına desturlu alsın dedi. Kırağın nihayetinde bir ağa işte. Malına, mülküne, gücüne güvenip göz koymuş Huriye kıza. Her şeyin sahibi olmaya, her şeyi elde etmeye alışmış. Sen gel vazgeç artık Huriye'den.
O benim namusum muhterem mi? Er kişi namusundan vazgeçer mi hiç?
Muhtar, ne olacak bu işin sonu böyle? İhtiyarları toplayıp Kırağa'ya varsak, aman dilesek.
Dilemedik mi sanıyorsun? Ama kafaya koymuş bir kere.
Osman'la konuşsak bir kere daha. Vazgeçirsek bu işten.
Osman'ın nasıl bir yiğit olduğunu bilmezmiş gibi konuşuyorsunuz ağalar. Dönmez sözünden.
Köyümüzün üstüne kara bulut çöktü sanki. Yok mudur bunun bir hal çaresi? İki taraftan biri yere yıkılacak.
Yıkılacak ya. Hangisi yıkılacak olursa olsun yazıktır. Birisi mert bir er kişi, diğeri Allah için diyeceğim o ki bu toprakların görmediği kadar adil, merhametli bir ağa.
Evet, evet.
Kız bu kadar helak etme kendini, yeter. Beni de ağlatacaksın bak. Olmaz bir şey. Araya girer çözüm bulurlar elbet.
Günlerdir rüyalarımda görüyorum hep Gülcan. Osman'ıma kötülük yapacaklar.
Bir bak hele Huriye'ye. Ne yapar odasında?
Az önce gittim baktım usulca. Kapamış başını dizlerinin arasına. Sessiz sessiz ağlar yavrucak. Ne olacak Ömer ağa? Nasıl nihayetlenecek bu işin sonu?
Onu sadece Allah bilir hanım. Bu aciz kullarına düşen nihayetinde olacağını beklemektir. Gerçi o nihayet de insanın kendi elindedir ya.
Ağam, destur varsa bir kelam edeceğim.
Hı hı.
Ağam, benim babam ağa babanızın ekmeğini yedi. Siz de bana ekmek verdiniz. Destur verirseniz ben yarın gidip...
Ne o Tahir? Yoksa bu yeni yetmenin benim postumu deleceğinden mi korkarsın?
Haşa ağam. Nasıl düşünürüm bunu? Ağam, benim korkum senden yana değil. Güvenilmez elin itine. Bir tuzak kurar, bir kahpelik yapar.
Anlayacağız artık karşı karşıya geldiğimizde. Ama gönlünün rahat etmesini istiyorsan çıkar bir kolaçan edersin.
Sağ ol ağam.
Oğlum, Osman'ım. Sana bir şey olursa ben senin acına nasıl dayanabilirim?
Huriye'yi almasına göz mü yumayım ana? Onu mu demek istersin?
Ah Osman'ım, ah oğlum, ah. Koskoca ağadır karşındaki oğlum. Baş edilir mi hiç ağa kısmıyla?
Kederlenme güzel anam. Dualarını eksik etme benden yeter. Nasipse güzel misketimi, Huriye kızı gelin getireceğim dizinin dibine.
Ah oğlum.
Osman!
Misketim, göremem diye, yoksundur diye öyle korkmuştum ki.
Yapma. Gitme Osman'ım. Güvenilmez ağa kısmına. Ne kadar zalim değildir deseler de nihayetinde ağadır. <laughs> Adamları, uşakları vardır.
Kalbini ferah tut misket kız. Evvel Allah'a, sonra da bana güven.
Ben senin yiğitliğine güvenmem mi? Ağaya güvenmem asıl. Ya kalleşlik ederse? Ya sana bir şey yaparsa ben nasıl yaşarım Osman'ım? <laughs>
Doğru söylersin ama başka çarem var mı misketim? Başka çarem var mı?
Var. Kaçarız Osman. Ne zaman istersen kaçarız. Nereye istersen. Yeter ki ses etme Osman. Yalvarırım.
Olmaz. Ben seni telli duvaklı gelin alacağım. Allah'a emanet ol misketim. Allah'a emanet.
Sen de. Seni burada bekleyeceğim.
Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldi. Birazdan kıyamet kopacak. Osman'ın kulağına duyurdunuz değil mi kırağının geleceğini?
Sade Osman olsa iyi. Bütün köye duyurdum. Bir davul çalıp çağırmadım kaldı.
İyi, hadi git. İyi. Gelse de bize bırakmasa bari Osman. Delse şu kırağının postunu.
Delse de delmese de fark eder mi muhtar emmi? Nasıl olsa ikisi de ölecek.
Ya Rabbim. Canımdan çok sevdiğim Osman'ımı koru. Yiğidime kıymalarına izin verme. Onu bana bağışla. Onsuz yapamam ben.
Siz burada kalın. Bir kalleşlik olmadıkça karışmayın sakın.
Kıra! Söyle, bir yerin söz aldığı yavuklusuna göz koymak hangi kitapta yer alır? Heya!
Sen ne diyorsun delikanlı? Seni istemeyen namuslu bir kızın ardında koşmaya söz almak mı diyorsun? Ha? Mertlik bu mu?
Peki kız seni istiyor mu kıra? Bir defa yan yana gelmediğin, gözlerine bir defa bakmadığın, dilinden söz almadığın bir kıza yaraşmaya utanmıyor musun? Talip olmaya nasıl hak bulursun kendinde?
Bir kıza henüz söz kesilmemişse ona herkes talip olur. Ey Efe! O vakitten sonra kimin bileği güçlüyse kızı kendine o kişi kadın yapar.
Huriye! Huriye!
Buradayım Gülcan. Ne oldu?
Kırayla Osman meydanda dövüşüyorlar. Birbirlerini öldürecekler.
Ha! Ha!
Huriye!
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 Kızım!
Huriye!
Huriyem!
Ay ne oldu? Huriye! Ay Huriye!
Böyle olacağını bilseydim kıraya verir miydim seni hiç? Benden istediğinde olur yolunu açar mıydım hiç? Verirdim seni Osman'a. Telli duvaklı gelin ederdim kızım. Huriyem. Kızım. Huriyem.
Güvercin uçuverdi, kanadın açıverdi.
Hadi bakalım.
Osman.
Ağam! Ağam! Burada sana dönük bir namlu buldum. Adam muhtarın adamlarından biri ağam.
Osman'ım.
Allah'a emanet ol misketim.
Zorladı beni. Huriye'yi vereceğim sana dedi.
Köpek! Kim zorladı seni Cemal?
Benim bir suçum yok. Ben sadece Huriye'yi... Muhtar. Bütün suç muhtarın. O söyletti. O adamı da duvarın oraya muhtar koydu. Seni vurdurtmak için ağam.
Niye muhtar? Niye?
Toprakların işletmesini almak için ağam.
Huriye senin gibi genç ve cesur bir yiğide daha çok yakışır Osman.
Osman! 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 Huriye!
Gülcan, ne oldu Huriye'ye?
Ağaçtan düştü. Öylece hareketsiz yatıyor.
Hadi.
Sen orada, ben burada. Buna can dayanır mı? Aman aman.
Ne oldu? Huriye! Huriye! Misketim. Geldim işte. Beni bekle. Mutlaka geleceğim demiştim ya. Beyaz güvercinim benim. Oldu mu şimdi senin yaptığın? Ha?
Bir şeyi yok çok şükür.
Osman'ım, yaşıyorsun. Şükürler olsun.
Misketim. Misketim. Misketim.